Sevgili izleyicilerimiz, herkese tekrar hayırlı bayramlar. on ikinci Viyana Meidlinghauptstraße on altıya on sekiz Eissalon Monte'nin önünde. Bugün tabii ki e, çocuk şenliği var. Eissalon Monte Kindspower Dernek Başkanı Hanım Türkmen'in düzenlemiş olduğu bugünkü şenliğe Viyana'daki aileler çocuklarıyla gerçekten büyük bir katılım var. Bayramın da olması nedeniyle bütün aileler çocuklarını alıp alıp buralarda işte zıp zıp var, oyuncak var, sallancak var. Tabii ki e, standlar da var. E, alışveriş yapmanız için burada standlar da var. Elbise. Burada Allianz var. E, sigortayla ilgili e, işte bilgi, çekiliş, e, kendilerinden bilgi alabiliriz. Şöyle yavaş yavaş yanaşıyoruz. Merhabalar, kolay gelsin. Ne var yarın? Çekiliş mi var? Bir saniye. Ne var?
Çekiliş var.
Ne çekiyoruz?
Tablet, tablet hediye ediyoruz yarın.
Yarın.
Aynen, yarın saat yedide tablet çekilişi var.
E peki bu e, yarışmacıların e, e, kazanması için yapması gereken ne?
Sadece buraya geliyorlar. Bu formula var. Bu formulayı dolduruyorlar. Bunu içine atıyorlar. Yarın çekilişe çıkan kişi kazanıyor.
Evet sevgili izleyicilerimiz, burada e, tablette kazanmanız mümkün. Yapmanız gereken buradaki formulayı dolduruyorsunuz. Buradaki formulada da şöyle bir göstereyim. E, adınız, soyadınız, işte adresiniz, telefon numaranız ve imzalıyorsunuz. Bunun içine atıyorsunuz. Yarın akşam saat on sekizde yapılacak olan e, çekilişte buradan tablet kazanma şansını da elde etmiş oluyorsunuz. Buradan yine e, demiştik ya standlarımız var diye. E, burada oturup dondurmalarınızı yiyebiliyorsunuz. Bugün Eissalon Monte'de dondurmaların hepsi yarı fiyatına. Yani e, dört euroluk dondurmayı bugün iki euroya alıp yiyorsunuz. Burada yine e, bilhassa tesettürlü bayanlar için e, elbise standları var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi elbiseler e, kalite belli zaten kalitesinden. Ve tabii ki burada e, standımız ve elbiseler hakkında bilgi almak üzere stand sahibimizin de şöyle yanına yavaş yavaş geçiyoruz. E, kamera bizi takip. Efendim merhabalar, kolay gelsin. Canlı yayındayız. Nasıl işler?
Çok şükür.
Hayırlı bayramlar dileyelim.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı bayramlar herkese.
Nasıl elbiseler satılıyor mu? Gidiyor mu?
Çok şükür. Çok şükür iyi.
Elbiselerinizi biraz tanıtır mısınız canlı yayında Viyanalı bayanlara?
Tamamdır. Karma Mode'deniz. Karma Mode'nin yüzde yetmişlik ürünlerini burada e, satışa sunduk. Aynı zamanda da bayramı hep beraber kutlayalım dedik. Çünkü üç yıldan beri katılıyoruz. Ve gayet de eğlenceli geçiyor bizim açımızdan da.
Ve müşterilerimize de uygun fiyattaki ürünlerimizi getiriyoruz mağazadaki. Mesela ne bileyim on euro pantolonlarımız var, gömleklerimiz var, tuniklerimiz var. yirmi beş euro pardösülerimiz, kaplarımız var.
Şu yirmi beş euro pardösüleri bir gösterebilir miyiz canlı yayında? Bizi kameramız takip etsin şöyle. Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten e, ürünlerin kalitesine ben baktım şöyle. Erkek olduğum halde kalite kendisini belli ediyor. Şöyle elbiseleri gösterelim. Bakın bunların fiyatları gerçekten çok uygunmuş. Bilhassa e, tesettürlü bayan kardeşlerimiz için çok güzel. Şöyle rengarenk bayramlıklar. Evet, gelsinler bayramlıklarını alsınlar sizden.
Kesinlikle bekleriz. Burada hem eğlenirek, çocukları da eğlenebilir, kendimiz de eğlenebiliriz. Hep birlikte alışverişlerinde bayramları da alabilirler.
Evet şöyle canlı canlı gösteriyoruz. Evet, e, on beş eurodan başlayan fiyatlarlaymış. E, kendilerinin zaten mağazası var. Bunlar mağaza ürünü arkadaşlar. E, mağazalar da tabii ki böyle etkinliklere katılıp vatandaşlara hizmet vermek üzere buralara gelip işte vatandaşlarımıza bir nebze de olsa ucuz fiyata ürünlerinizi takdim ediyorsunuz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Dükkanda neler var? Dükkanı anlatın biraz.
Dükkanda eşarplarımız, şallerimiz, tuniklerimiz, eteklerimiz, pardösülerimiz, yani yok yok her şeye.
Evet, dükkan ismi ve adres de söyleyelim.
Karma Mode, Gudrunstrasse yüz kırk dört numara, onuncu Viyana'dayız. Tüm müşterilerimizi, tüm Viyanalıları, tüm Avusturyalıları bekliyoruz.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz. Ee, bilhassa bayanları bu tezgahlara bekliyoruz bugün ve yarın. Yarın da burası açık tabii ki. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler, hayırlı satışlar dileyelim. Yani yayınlı yayınımız devam ediyor sevgili izleyicilerimiz. Şöyle devam ediyoruz. Alyans'ı çektik. Burada da burada da istediğiniz ürün var. Çok ürün var. Şu karşı tarafta tencereler var. Öyle pırıl pırıl Aryan yazıyor üzerinde. Maxstar var. Bilmiyorum. Şimdi buradan çocuklar için de e, ürünler var. Ama biz yavaş yavaş bütün standları dolaşalım. Şöyle. Kolay gelsin. Merhabalar. Oradan al. Karşımızdan al. Merhabalar. Kolay gelsin.
Burada merhaba, sağ olun, teşekkür.
Hayırlı bayramlar. Nasıl gidiyor?
Allah'a şükür iyi.
Abi herkesin bayramı mübarek olsun, Kurban Bayramı cümle alemin. Çalışıyoruz.
Evet.
Allah'a şükür bu korona günlerinde Türkmen Hanım bize böyle bir şeyi <clears throat> uygun gördü.
Nasıl işler?
Allah'a şükür. Allah'a şükür.
Peki biraz ürünleri tanıtalım. Çocuklar için her şey var.
Evet efendim, çocuklarımız için e, Seyfin Blaze, arabalar, her türlü oyuncak çeşidi, telefon malzemesi, ev için lamba çeşitlerimiz, L E D'ler, her türlü eşyamız bulunmakta burada.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten çocuklar burada bayram havası yaşıyor. Çünkü bütün standlarda çocuklara özel standlar da var.
Aynen öyle abi.
Büyüklere de ve küçüklere de. Son ne diyelim?
Çıkın çıkın gelin diyoruz ya bayramüstü.
Tabii ya, çocuklarına hediye alsınlar ya.
Aynen öyle.
Türkiye'ye gidemediler bu sene nasıl olsa. Çoğu gidemedi Türkiye'ye bak. Beyefendi çocuğunu alıyor ne güzel arabasını. Pili mi takılıyor şimdi onun?
Çıkın çıkın gelin. Pilini takıyoruz, veriyoruz. Çocuk mutlu oluyor abi.
Evet, bayramda çocukları sevindirmek sevaptır.
Aynen öyle. Kurban kesmiş kadar mutlu oluyor abi çocuk.
Peki size hayırlı işler dileyelim.
Eyvallah.
Evet sevgili izleyicilerimiz, çocuklar için de buraya gelin.
E, tabii ki biz yavaş yavaş şu karşıdaki e, çocukların dönme dolabı da var. Burada da çocuklarınızı getirip e, şurayı da gösterelim. Gidelim oraya, çocukları da. Evet sevgili izleyicilerimiz, ortalık biraz kalabalık olunca tabii ki biz de önlemimizi aldık ve e, biz örnek olan örnek olmalıyız diye düşündük ve maskemizi taktık. Tabii ki burada çocuklar için, küçük çocuklar için e, arabalar, işte dönme dolaplar, bu gibi çeşit, çeşitler var. Burada görüyorsunuz. Evet, çocuklar çok mutlu. Merhabalar. Bak o da merhaba diyor. Evet, çocuklar çok mutlu. Bütün anneler çocuklarını alıp geliyorlar. Herhalde babalar kurban kesmeye gitti. Evet, çocuklarınızı burada dönme dolaplarda döndürüyorsunuz. Tabii ki burada zıp zıp çok ilgi görüyor. Zıp zıpta çok sıra var, görüyorsunuz. Bütün çocuklar zıp zıp bekliyor. Bakalım çocuklara soralım. Merhaba çocuklar. Ne bekliyorsunuz?
Merhaba. Ee, bizim bizim buradan zıplamamızı bekliyoruz yarım saat.
Sıra mı bekliyorsunuz?
Hı?
Çok mu sıra var?
Evet.
Zıplamayı seviyor musun?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Maşallah. Bugün bayram değil mi?
Evet.
Bayram dolayısıyla buraya zıplamaya mı geldin?
Evet.
Bayramda mutluyuz.
Evet.
Evet, evetleri aldık ve evetlerden devam ediyoruz. Burada yine ee, her milletten çocuğunu getiren aileler var. Buradan yavaş yavaş gidiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Devam ediyor yayınımız. Burada tabii ki burayı yöneten arkadaşımız da var. E, buranın organizesini yapan, çocukları zıplatan. Şöyle ne kadar mutlu olmuş çocuk. Bakın dönüyor bir de. Evet, devam ediyoruz. Tabii ki burada e, çağın içeceği, yeni neslin en çok içtiği içecek e, Physics enerji içeceği var. Buradan alıp soğuk soğuk buz gibi alıp içebilirsiniz. Şöyle bakalım. Evet, gerçekten soğumuş artık. Ee, buradan istediğiniz kadar enerji içecek standı da var. Yani soğuk havalarda bunları alıp içebilirsiniz buraya gelip. Burada yine organizeyi yapmışlar. Devam ediyoruz. Çocuklar, evet, tatlı ses burada. Evet, tatlı ses lahmacun burada. Şöyle tatlı ses ekip burada. Evet, taze taze lahmacunlar.
Lahmacun en iyisi burada abi. Buyurun.
Lahmacunu burada kendiniz hemen pişirip mi veriyorsunuz?
Hazır veriyoruz abi. Yapılıyor, geliyor. Biz buradan hemen veriyoruz.
Taze taze.
Taze taze veriyoruz.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak.
Evet, taze taze, sıcak sıcak. Tatlı ses lahmacunlarını yemek isteyenler de on ikinci Viyana on altıya on sekiz Büyük alana gelip burada lahmacunlarını da yiyebilirler diyelim. Ve buradan yine arkadaşlar e, Kindspower Derneği'nin düzenlediği bu etkinlikte bütün standlarda e, dezenfekte ilacı var. Herkes burada her standta ellerini dezenfekte yapabilir. Canlı yayınımız devam ediyor. Devam ediyoruz. Evet, dediğim gibi Tatlıses lahmacunları, İbrahim Tatlıses abimiz burada. Devam ediyoruz. Yine burada çocuklar için, en çok çocuklar için standlar var. Gördüğünüz gibi hep çocuklara. Evet, şöyle. Merhaba.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi şimdilik.
Çocukların ilgisi çok mu?
Çok hem de.
Evet, çocuklara tabii ki bayramda bayramı yaşatmak lazım diye düşünüyorum. Burada yine mısır var. Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol abi. Teşekkür.
Hayırlı bayramlar.
Size de hayırlı bayramlar.
Nasıl gidiyor?
Çok şükür elhamdülillah.
İlgi alaka?
İyi güzel.
Bugün iyi değil mi? Bayramın faydası, bayramın bereketi. Peki biz seni fazla tutmayalım. Şöyle gösterelim mısırı. Gösterelim. Taze taze sütlü mısır. Evet. Bilhassa çocuklar çok talep ediyor bunu, değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Buradan devam ediyoruz. İçeceğin kralına şöyle. Evet, içecekler burada sevgili izleyicilerimiz. Şöyle. İstediğiniz her çeşitte içecek var burada. Taze taze, soğuk soğuk. Limonlu, portakallı, vişneli, çilekli, her türlü içecek var burada. İçecekleri de tabii fiyatları gerçekten çok uygun. Çocuklar alıp buradan e, taze taze içeceklerini içiyorlar. Bir de burada tabii ki çocuklar için en önemli alan çocuklar için. Evet. İşte çocukların bayramı bu. Merhaba.
Merhaba.
Nasıl?
İyi.
Çocuklar iyi ilgi gösteriyor mu oyuna?
Evet, çok çok güzel gösteriyorlar.
Yani bugün bayağı çocuk var burada, değil mi?
Evet, tek çocuk çocuklarımız için düzenlendi bu oyunlar.
Peki, kolay gelsin. Sen çocuklara yine dikkat ediyorsun maşallah. Evet sevgili takipçilerimiz, burada da tabii ki dönme dolaplar var. Çocukları bindiriyorsunuz. Tabii görevli arkadaşımız var. Görevli arkadaşımız da çocuklara dikkat edip bu belirli bir süre içinde onları döndürüp çocuklar mutlu oluyor. Gerçekten burası bu bayramda gerçekten şöyle tutarsak kamerayı en fazla çocuk var. Anneleriyle çocuklar çok bugün. Dedim ya, babalar kurban kesmeye gitti ama yarın tabii ki babalarıyla çocuk, babalarıyla çocukları bekliyoruz. Babalarla birlikte. Bir de burada boyama alanı var. Boyama alanına da gidelim. Çocukların yüzleri boyanıyor burada. Çocukların istedikleri şekilde, istedikleri desende. Bir tane mesela burada boyamışlar şöyle. Evet, boyanmış. Çok da mutlu olmuş. Pardon. Evet. Şurada yeni boyanan küçük çocukları gösterelim. Burada boya işiyle ilgilenen genç kardeşlerimiz var. Evet. Şu anda boyanıyor. Şöyle gösterelim. Buradan alalım.
Nasıl gidiyor? Nasıl? İlgi alaka? Kalabalık mı bugün?
Evet. Yani.
Kalabalık değil mi? Evet, bugün çocuklar çok. Belki yarın daha çok olacak.
Aynen.
Evet, size kolay gelsin diyelim. Evet, burada tabii ki müzik organizasyonu yapan arkadaşımız da var. Müzik işinden bu ilgileniyor her zaman için. Evet, devam ediyoruz. Bakalım unuttuğumuz yer var mı? Evet. Burada da yine görevli elemanlar, işte kasa. Evet, buradaki sıra hala bitmemiş. Biz canlı yayındayken gelmiştik. Hala devam ediyor. Evet, tabii ki ee, Josef de burada. Josef olunca burada tabii ki polise ait markalı araçlar, kalemler, işte anahtarlıklar, işte burada bir tane polisin ayıcığı, e, şu oyunlar var iki euro, polis arabaları var, polis kartları ve kitapları var. Hani bu şekilde şöyle polis amblemi var, motosiklet var çocuklar için. Buraya gelip çocuklarınıza polis markalı e, ürünler de alabilirsiniz. Danke Josef. Ee, öğlenden sonra da burada Afrikalı müzisyenler gelecek ve burada gerçekten kendi kültürlerinin en iyi müziklerini burada halka oynatarak inşallah o müzikleri de size göstermeyi e, planlıyoruz. Devam edelim. Sevgili izleyicilerimiz, e, tabii ki ara sıra canlı yayınlarımız oluyor. Şimdi havada gerçekten çok sıcak. Çocuklar burada bayağı çok çocuk var. Hani bir taraftan çocuklar geliyor ama bir taraftan da gidiyorlar. Onun için biz burada e, zaman zaman canlı yayınlar açıp sizlere buranın atmosferini göstermek istiyoruz. Ama bu sıcak havada da anne babalardan çocuklarını buraya getirip işte buradaki bayram havasını hissettirmelerini tabii ki biz de temenni ediyoruz. Gerçekten burada e, alan güzel. Ya biraz sonra zaten güneş döndüğü zaman e, gölgelik de oluyor burası. Akşama doğru işte burada oyunlar, e, danslar, gösteriler falan başlayacak. Akşam saat dokuz buçuğa kadar buradayız. Yarın da yine cumartesi saat yirmi bir otuza kadar yine buradayız. Şimdilik hoşça kalın diyelim, dostça kalın, Avrupa Medya'da kalın. Hepinize iyi bayramlar tekrar.